Evet Hakan, 9 yaşındaki. Sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Sen benimle dalga mı geçiyorsun sen şimdi? Sana kafana kafana vuracağım. Oğlum neden böyle şey yapıyorsun? Sen bu kıyafeti neden giydin oğlum? Senin boğazını doğru bu kıyafeti vururum. Anladın mı Hakan? 9 yaşındaki Hakan. Sen bunu neden giydin lan? Çok sinirleniyorum. Bu kıyafetten senden sinir oluyor. Gördün mü sabah tabii? Bunu iple bağladım. Anlamıyor musun sen? 9 yaşındaki Hakan. He? Ne oldu sana? Ne oldu? Sen bana anlamıyor musun? Ne biçim bakıyorsun? Bu makasla sana keserim, anladın mı? Arkadaşlar ben kral olduğumda çok sinir hissediyorum ben. Ama sinirim çok başladı. Bunu iple bağladım. Anladın mı? Bu kıyafeti artık yakacağım senin için. Bunu sen istedin. 9 yaşındaki Hakan. Vur şunu. Vur şunu. Sen bana dalga mı geçiyorsun tabii ki de? Al sana. Lan bana dalga geçmeyeceksin. Gerizekalı Hakan. Gerizekalı 9 yaşındaki Hakan. Sen bana dalga mı geçiyorsun? Bak ben Hakan'ım. Ben 10 yaşındaki Hakan. Sen 9 yaşındaki Hakan. Sen bunu mu istedin böyle bir şeyden? Ha? Şimdi göstereyim ben sana günü. Şimdi göreceksin. Al sana. Bunu sen istedin 9 yaşındaki Hakan. Bunu sen istedin sen. Sen anlamıyor musun? Bunu sen istedin. Bunu sen istedin sen işte. Sen istedin bunu. Neden bana böyle bakıyorsun? Kamera doğru mu gösteriyor? Dur şunu, tamam. Sen bana neden gösteriyorsun beni? Seni öldürürüm ben seni. Dur bir gel. Şu elimdeki silahı görüyor musun? Görüyor musun bu elimdeki silahı? Ya şunu görüyor musun? Bak. Ne gösteriyor? Bak şimdi. İşte böyle gösteriyor. Sen ne biçim bakıyorsun? Teslim ol. Sen bana ne bakıyorsun? Sus Hakan. Sus 9 yaşındaki Hakan. Sen bana ne biçim bakıyorsun? Ne biçim bakıyorsun? Yeter artık.
Sen bana ne biçim bakıyorsun? Senin yüzünden böyle oldu. Senin yüzünden bu oldu. O ne musun? Sen bir de bu hale ele geçirdin, tamam mı? Keşke senin yanında olsaydım. Seni böyle bir oho havalı yapardık. Şimdi sen böyle mi hoşlanıyorsun böyle giymekten? Şimdi bir şöyle bir bakayım. Aha. Bak şimdi böyle şöyle bir yapayım. Oh, bu benimdir. Bu benim kıyafetim böyle bir çoraptadır. Oo. Sen böyle mi yaparsın tabii ki de. Sen böyle mi istersin tabii ki de sen. Göstereyim bu elimdeki silah. Bunu nereden aldım? Biliyor musun? Bunu kırtasiyeden. Bak gör bakalım. Tadına nasıl bakacaksın? Hadi bakalım. Şöyle mi yaparsın? Atmamı ne? Şöyle mi yaparsın bak. He diye öyle mi yaparsın? Kamera bana atmayacaksın. Sen de yalancı oldun. Bana karşıya çıktın. Her alt yazı ben bir şey mi dedim ben sana şimdi? Abone ol mu dedim ben sana? Ulan oldu da ben abone ol demiyorum. Sen yalan atıyorsun. 4 23. Evet. Tabii ki de. Görüyor musun? Bunu like atan suçludur. Bunu ben artık şey yapacağım ben bunu. Dislike atacağım. Bana ne biçim baktın sen bana? Sen bana ne biçim baktın? Şöyle girelim. Evet. Şu benim kanalıma giriyorum. Sen bana ne biçim bakmışsın? O neredeydi? Sen bana ne biçim baktın? Başka ne varmış? Evet, ben Fero. Evet, ben Fero okuyayım. Ne biçim duruyorsun? Buraya diyelim ki. Şöyle. Ha, sen bunu görüyorsun. Ben Fero. Deme takılı. Ha, o zaman şunu söyleyeyim. Sen bana şöyle vereyim. Ben sana böyle bir para veririm. Sana bir para harçlığı da böyle vereyim tabii ki de sana. Sen kime harçlıyorsun şimdi sen? Kaşındın değil mi sen oğlum? Kaşındın. Oğlum kaşınırsan ya da kaşın. Videoyu senin için attım. Gör bir bak.
Minecraft Hakan oyuncusu. Yalnız sen mi kaldın artık? Evet işte. Bir şey var mı burada? Oyun haberlere çıktım. Şunu söyleyeyim. Bu ceza aldı artık. Oğlum onu söyleyeyim bu. Bu değişik değişik oyun mu alıyorum? Şunu şimdi göstereyim ben şuna. Şu oyunu silmenizi istiyor musunuz? Bak bu oyun iyice kötü. Anladınız mı? Bu oyunu sileyim mi? Bak bu oyun çok çirkin gözüküyor. Çirkin çirkin mahlüller çıkıyor böyle. Bak göstereyim bir de MTPV ne Kunduz. Ha, şunu bir durun ya, ben şunu bir bildirimlerinden sileyim. Ah, bu oyun şeysine az kalsın onun kanalına giriyorduk. Benim bir sürü şeyler var. Videolar atıldı. Benim videolarım var işte. Parodi var. Görüyor musun? Tır tır tır. Onun yerinde oluşturdum. Bakın işte göstereyim bak. Tır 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 nasıl edecek? Bilgisayar patlıyor. Woo!
Patlatıyorum. Bakalım bilgisayarım yanacak mı? Sadece şu şaltele basacağım. Ondan sonra bakalım ne olacak. Hazırsanız basıyorum. Bastım. Ana ne olabilir ki lan en fazla he? Uzaklaşalım. Evet. Ana, ana. Ana Allah, yıldırımlar. Evet arkadaşlar, bugün 36 tane